Evet, sonunda Google'ın yapay zeka araştırma laboratuvarı DeepMind, merakla beklenen modelini görücüye çıkardı. Ve bundan sonra bu adı çok duyacağız gibi görünüyor. Gemini. Google, modeli şimdiye kadarki en gelişmiş ve en yetenekli yapay zeka modeli sözleriyle tanımlıyor. OpenAI'ın bundan bir yıl önce ChatGPT'yi piyasaya sürmesinden beri önde gelen teknoloji şirketleri yapay zeka yarışında büyük bir rekabete girmiş durumda. Microsoft, OpenAI'ın yatırımcılarından biri olduğu için şirketin yapay zeka modellerine erişim sağladı ve bu avantajı çok iyi bir şekilde kullandı. Google'ın ise adeta basireti bağlandı. ChatGPT'nin rakibi Bard'ın ilk sürümü başarısız oldu ve genel olarak OpenAI ve Microsoft'un Bing ve Copilot ile yaptığı hamlelerin gerisinde kaldı. Ancak Gemini, OpenAI'ın önüne geçmesini sağlayacak o büyük adım olabilir. Adım demişken OpenAI'da yaşanan gelişmelerden de bahsetmeliyiz. Sızdırılan Q-Star projesinden. Ilya Sutskever'in yayınlamak için henüz çok erken dediği ancak OpenAI C E O'su Sam Altman'ın dinlemeyip kovulmasına neden olan projeden. Kasım ayında OpenAI'ın yönetim kurulu, Altman'ın iletişimlerinde yeterince açık olmadığını, artık OpenAI'yı yönetme yeteneğine güvenilmediğini belirterek onu C E O pozisyonundan çıkarma kararı aldı. Bu karar, başka bir kurucu ortak olan Greg Brockman'ın OpenAI'daki başkanlık görevinden istifa etmesine de yol açtı. Bununla da kalmadı. Altman'ın kovulmasına tepki olarak yedi yüzden fazla OpenAI çalışanı yönetim kuruluna bir mektup yazarak şirketten ayrılmak ve Microsoft'a katılmakla tehdit etti. Bu, başlangıçta Altman'ın kovulmasını destekleyen ancak daha sonra katılımından pişmanlık duyan OpenAI'ın baş bilim insanı Ilya Sutskever'i de içeriyordu. Çalışanlar ve yatırımcılardan gelen baskılar sonucunda OpenAI ilkesel olarak Altman'ı C E O olarak geri getirmek için bir anlaşmaya vardı. Yönetim kurulu yeniden düzenlendi ve eski kuruldan sadece Adam D'Angelo önceki kurulun görüşlerini temsil etmek üzere kaldı. İşte burada ChatGPT'nin sızdırılan projesi kadar hatta daha ileri seviye bir yapay zekadan bahsediyoruz. Gemini. Google'a göre Gemini'yi bu kadar iyi yapan şey çok modlu yetenekleri, gelişmiş muhakeme ve kodlama becerileri. İlk olarak metin üzerine geliştirilen ve daha sonra görüntü verileri eklenen diğer çok modlu yapay zeka modellerinin aksine Gemini doğuştan bir multimodel. Bu durum en başından itibaren metnin yanı sıra ses ve görüntü ile eğitildiği anlamına geliyor. Duyuruda Gemini'nin mevcut çok modlu modellerden çok daha iyi bir şekilde her türlü girdiyi sıfırdan sorunsuz bir şekilde anlamasına ve değerlendirmesine yardımcı olduğu belirtildi. OpenAI'ın en güçlü modeli olan G P T dört, sektörün altın standardı olarak görülüyor. Ancak Gemini, çoktan seçmeli sınavlar dahil olmak üzere modellerin performansını ölçmek için tasarlanmış bir dizi testten oluşan M M L U'da yüzde doksan oranında başarı sağlayarak yüzde seksen altı nokta dört skora sahip olan G P T dördü geride bıraktı. Gemini'nin iyi notlar aldığını biliyoruz. Peki gerçek dünyada neler yapabiliyor?
Google, Gemini'yi üç farklı şekilde optimize etmiş. En gelişmiş model olan Gemini Ultra, pek çok görevi yerine getirebilen orta siklet model Gemini Pro, telefonunuzda taşıyabileceğiniz kadar küçük ve verimli bir model olan Gemini Nano. Google, Gemini Ultra'yı son derece karmaşık görevler için tasarlanmış, metin, görüntü, ses, video ve kod dahil olmak üzere farklı bilgi türlerini hızlı bir şekilde anlamak ve bunlara göre hareket etmek için oluşturulmuş en büyük ve en yetenekli modelimiz sözleriyle tanıttı. Şirket, gelecek yıl Gemini Ultra tarafından desteklenen gelişmiş bir Bard sürümünü duyurmayı planlıyor. Açıklamada Gemini Ultra'yı deneyebilmenizin ilk yollarından biri son teknoloji yapay zeka deneyimi olan Bard Advanced. Şu anda kapsamlı güvenlik kontrollerini tamamlıyoruz ve Bard Advanced için önümüzdeki yılın başlarında güvenilir bir test programı başlatacağız denildi. Gemini Pro'nun özel bir sürümüne sahip olan Bard, şu anda aralarında Türkiye'nin de olduğu yüz yetmişten fazla ülke ve bölgede İngilizce olarak kullanıma sunulmuş durumda. Yani Gemini Pro'yu bugünden itibaren test edebilirsiniz. Şimdilik sadece metin tabanlı istemler ile çalıştığını belirtmekte fayda var. Diğer içerik türleri için desteğin yakında geleceği belirtiliyor. Ancak Google Gemini'yi aceleye getirmişe benziyor. Hatta yapay zeka modelinin yeteneklerini sergileyen bir videonun gerçekte olduğundan daha iyi gözükmesi için üzerinde düzenleme yapıldığını kabul etti. Gemini adlı bu demo, yapay zekanın sözlü komutlara ve videoya gerçek zamanlı olarak yanıt verdiğini gösteren etkileyici görüntülerden oluşuyor. Videonun açıklamasında Google, sonradan demoda yanıtların hızlandırıldığını belirtti. Ancak daha sonra yapay zekanın ses veya videoya hiç yanıt vermediğini de itiraf etti. Google, yapay zekanın videodan alınan sabit görüntü kareleri kullanılarak ve metin aracılığıyla yönlendirilerek oluşturulduğunu doğruladı. Tüm bu yaşananlar yapay zeka alanında muazzam bir güç savaşı olduğunu gösteriyor. Google'ın Gemini'yi alelacele açıklaması, OpenAI'da Q-Star projesinin sızdırılması sonrası Sam Altman'ın kovulması ve tekrardan şirkete geri dönmesi. OpenAI kurucu ortağı ve baş bilimcisi Ilya Sutskever bu konuda oldukça temkinli. Kendisi yapay zekanın olası tehditlerini bu dünyada en iyi bilen kişilerden biri.
Playing God.
iki bin on dokuzda yayınlanan I Human adlı belgeselde gelecek ne olursa olsun yapay zekalar için iyi olacak.
Scientists have been accused of playing God for a while. But there is a real sense in which we are creating something very different from anything we've created so far.
İnsanlar için de iyi olsaydı hoş olurdu demişti. Kendisi yapay zekanın yavaş ve güvenli bir şekilde geliştirilmesinden yana. Başka bir yerde yapay zeka ile ilgili aynen şu cümleleri kuruyor. İnsanlardan aktif olarak nefret edecek ve onlara zarar vermek isteyecek değil.
Ama çok güçlü olacak ve insanlara davranış şeklinin iyi bir benzetme olacağını düşünüyorum. Hayvanlardan nefret ettiğimizden değil, İnsanların hayvanları çok sevdiğini ve onlara karşı çok şefkatli olduğunu düşünüyorum ama iki şehir arasına otoyol yapma zamanı geldiğinde hayvanlardan izin almıyoruz.
I was interested in the concept of A I from a relatively early age. At some point, I got especially interested in machine learning.
Bunu sadece bizim için önemli olduğundan yapıyoruz. Ve bence varsayılan olarak bu gerçekten özerk olan ve kendi adına faaliyet gösteren A G I'larla bizim aramızda olacak türden bir ilişkidir.
What is experience? What is learning? What is thinking? How does the brain work? These questions are philosophical, but it looks like we can come up with algorithms that both do useful things and help us answer these questions.
Şu anda bu konuyu yapay zekanın hızlı ilerlemesi taraftarlarıyla İlya gibi güvenli ve temkinli ilerlemeyi savunanların bir mücadelesi olarak değerlendirebiliriz.
Much smarter than humans. It's going to be important to, to have these beings,
Kendisi yapay zeka ile ilgili, yapay zeka harika bir şey. Çünkü bugün sahip olduğumuz tüm sorunları çözecek.
that the goals of these beings be aligned with our goals.
İstihdamı, hastalıkları, yoksulluğu. Ama aynı zamanda yeni sorunlar da yaratacak.
That's what we're trying to do at OpenAI. Be at the forefront of research and steer the research, steer the initial conditions so to maximize the chance that the future will be good for humans.
Sahte haber sorunu milyonlarca kat daha fazla olacak. Siber saldırılar çok daha aşırı hale gelecek. Tamamen otomatikleştirilmiş yapay zeka silahlarına sahip olacağız. Yapay zekanın sonsuz istikrarlı diktatörlükler yaratma potansiyeline sahip olduğunu düşünüyorum. Bir zamanlar bilim kurgu filmlerinin konusu olan yapay zeka, bugün dünyamızın her köşesinde etkisini göstermekte ve insanlık tarihinde yeni bir çağ başlatmakta.
Now, A I is a great thing because A I will solve all the problems that we have today.
Yapay zekanın gelişimi hayal gücünün sınırlarını zorlayan bir hızla ilerliyor ve bu süreçte geleneksel iş yapış şekillerini, toplumsal yapıları ve hatta insan doğasını dönüştürüyor.
It will solve employment, it will solve disease, it will solve poverty,
Yaşanan bu gelişmeler, yapay zekanın yükselişi, etik ve toplumsal sorunları da beraberinde getiriyor.
but it will also create new problems.
İş gücünün geleceği, gizlilik ve güvenlik, algoritmik ön yargı gibi konular, yapay zeka teknolojisinin sorumlu bir şekilde yönetilmesi gerektiğini ortaya koyuyor.
I think that the problem of fake news is going to be a thousand, a million times worse.
Bu hem teknoloji üreticileri hem de politika yapıcılar için yeni zorluklar ve sorumluluklar anlamına geliyor.
Cyber attacks will become much more extreme.
Önümüzdeki on yıllarda yapay zekanın gelişimi insanlığın yüzleşeceği en büyük meydan okumalardan ve fırsatlardan biri olacak.
We will have totally automated A I weapons. I think A I has the potential to create infinitely stable dictatorships.
Yapay zeka, insan zekasını aşan bir varlık yaratma potansiyeline sahipken, aynı zamanda insanlığın daha adil, verimli ve sürdürülebilir bir geleceği inşa etmesine de yardımcı olabilir.
We're gonna see dramatically more intelligent systems in ten or fifteen years from now.
Bu nedenle yapay zekanın gelişimi, bilim ve teknolojinin yanı sıra felsefe, etik ve sosyal bilimlerin de önemli bir parçası haline gelmiştir.
And I think it's highly likely that those systems will have completely astronomical impact on society.
Yapay zeka sadece teknolojik bir başarı değil, insan zekasının ve yaratıcılığının bir yansımasıdır.
Will humans actually benefit? And who will benefit and who will not?
Bu nedenle yapay zekanın gelişimi insanlık için hem büyük bir meydan okuma hem de eşsiz bir fırsattır. Tanrı'yı oynamak. Bilim insanları bir süredir Tanrı'yı oynamakla yargılanıyor. Ancak şu ana kadar yarattıklarımızdan çok farklı bir şey yarattığımıza dair gerçek bir his var. Evet, yani kesinlikle kendi hedefleri olan, tamamen özerk varlıklar yaratabileceğiz.
Ve bu çok önemli olacak. Özellikle de bu canlılar insanlardan çok daha akıllı hale geldikçe bu canlıların hedeflerinin bizim hedeflerimizle uyumlu olması çok önemli olacak.